Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bartın'dan kaydediyorum. İlk defa şehirde böyle bir sürü görüyorum. Keçi ve koyun karışık. Hatta çoban köpeği de var. Yukarı doğru çoban götürüyor. Ancak keçiler görüldüğü gibi dalları hallediyor. Ormana en çok zararlı olan zaten keçilerdir. Yukarı doğru çobanın sürüsünü götürdüğünü görüyoruz. Çok da büyük bir çocuk değil yani. 10-12 yaşlarında bir çocuk. Keçi arkada kalmış, onu da gel diyor yani. Bartın'da genelde köylerde büyükbaş ve küçükbaş hayvanları görebilirsiniz. 10-12 yaşında bir çocuk çobanlık yaptığını müşahede ediyoruz. İftar programında anlatılan bir hususu da bu çoban meselesiyle zikretmiş olalım. Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, bir gün hararetin altında bir çobanın koyun güttüğünü görünce yanına yaklaşıyor. Diyor ki ne yapıyorsun burada bu sıcakta? Benim bir efendim var, onun ücretle koyunlarını güdüyorum. Bu koyunlardan bir tanesini bize sat diyor. Satamam. Niçin? Ben ücretle bu koyunları güdüyorum. Sahibi değilim ki. Peki sahibi kimdir? Şu tepenin ardında bir efendim var. Ya efendin nerede görecek? Koyunu kurt yedi deyiverirsin, olur biter. Bu arada Eyne'llah, yani Allah nerede Diyerek Abdullah bin Ömer'i o anda susturuyor. Yani benim halimi, durumumu bilen, her halime şahit olan Allah'a nasıl cevap veririm anlamında Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer şeklinde de kitaplarda zikrediliyor. Bu sözü sık sık zikrettiği ifade ediliyor. Eyne'llah, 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 Allah nerede? Allah nerede? Bugünkü Müslümana buradan çıkan ders şu. Ben evet bir haramı irtikap ediyorum, bir haramı boğazıma indiriyorum ama Allah bunu görüyor, meleklerine kaydettiriyor. Kiramen katibin ya'lemuna ma tef'alun. Kiramen katibin melekleri hareketlerinizi yazıyor, kayda geçiyor. Rabbimiz şuurlu birer inananlar zümresine ilhak eylesin. Yoksa Rabbena hebbena nereden gelirse gelsin, boğazından aşıran ve çoluğuna çocuğuna haram lokma yedirmeden sakınmayan zümrelerden eylemesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. 10 Ramazan 1444, 1 Nisan 2023 Bartın.